Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ölü toprağıyla yapılmış olan büyülerin bozulması için işlem anlatıyorum. Bu işlem yapılmış olan bütün bu tarz büyülerin bozmasını sağlar. Şimdi nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı problem ortadan kalkacaktır. Ücretsiz yıldızlarıma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızlarıma bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. <laughs> Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugünkü yapacağımız işlem kazayı def etme işlemi. Kazayı def etme işlemi nedir? Trafik kazası olma ihtimali olduğu zaman kişilerin üzerinde bazen çok dalgınlık ya da bende şeyler olur. Bunları uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir bu. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Ve ücretsiz yıldızlarına bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan herkese ücretsiz yıldızlarına bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyoruz arkadaşlar. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim, bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerim bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu değmeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.